Hızla büyüyorlar ve çok yakın zamanda Web3 dediğimiz bir matematikle karşılaşıyor olacağız. İşte bu pandemi dönemiyle birlikte aslında giren ve bu blockchain teknolojisinin yaklaşık uzun süredir aslında hayatımızda ama bu pandemi dönemiyle birlikte daha fark ettiğimiz, artık birçok sektörün bu tarafa doğru kaymak zorunda olduğu bir matematiği hepimiz bir şekilde gördük bu pandemi döneminde. Ve o dönemde blockchain teknolojisi işte ve NFT teknolojisini araştırırken tam bunlar üzerine Umut bu projeden bahsetti, Wideangle projesinden bahsetti. Açıkçası çok ilgi çekiciydi benim için çünkü bir yandan aslında blockchain teknolojisini kullanarak genç jenerasyonu destekleyebileceğimiz bir platform. Bir yandan da aslında gerçekten gelişmiş bir sektör olan Türk sinema sektörünü ve Türk dizi sektörünü biraz daha ileriye taşıyabilecek aynı zamanda farklı bir yönü de var. Yani sadece gençleri destekleyecek bir yön değil, aslında var olan yapımcıların güçlerini arttırabilecek ya da yeni girmiş yapımcıların daha güçlü hale getirebilecek bir platform bu.
Umut bu fikri bahsettiğinde tabii ki de geleceği takip ediyordum. Yani bugün mesela çok acayip şeyler duyuyoruz. Cannes Film Festivali'nde, Berlin Film Festivali'nde NFT ile filmler nasıl fonlanır ve bu nasıl hayata geçer kısmını konuşulan ve bununla ilgili sürekli tartışmalar halinde olan bir sektör. Umut bu fikrini bahsettiğinde çok yenilikçi geldi ve dünyanın da buraya kaydığını, yani insanların da yavaş yavaş buraya kendini adapte ettiğini gördüm ve bunun içinde olmak istedim.
Yani bir topluluğun bu üretilmeli, ben buna destek olur ve bir parçası olurum dediği içeriklerin üretilmesini sağlamak esas amaç. Bunu nasıl yapıyoruz? Bir projesi olan herhangi bir yapımcı, hali hazırda prodüktör olan biri, bir yönetmen, bir sanatçı, sinema dünyasını bilen, projesini platformun belirttiği kriterleri yerine getirerek, yani işte bir dosya sunması gerekiyor onunla ilgili. O dosyanın içeriği belli evrakları sağlaması, belli güvencelere sahip olması gerekiyor. Bu ön başvuru aşamasını tamamladıktan sonra bizim onu tanıtabileceğimiz, fonlamayı açabileceğimiz, işte o topluluğa, onu desteklemek isteyecek topluluğa inandırabileceğimiz şekilde bir fonlama yöntemi belirleniyor. Her projeye, o projeye özel. Kaç fonlayıcıya ya da ne kadar bütçeye ihtiyacı varsa o projenin buna özel olarak belirlenecek bir fonlama platformumuz var. Adına Vico Launch dediğimiz. Bu platformda NFT'ler aracılığıyla Belli parçalara bölünmüş hakları bu NFT sahiplerine devredilecek şekilde fonlanıyor ve artık herhangi biri, yani ben çok küçük bir bütçeyle de olsa bu işin bir parçası olmak istiyorum. Hatta bu işten gelir elde edebileceğimi düşünüyorum diyen herkes tarafından da hayata geçirilme şansı bulmuş oluyor proje.
Çok güzel bir sohbet oldu. Engin Altan Düzyatan, Umut Tanyolu, Birand Tunca bizimle bugün sinema blockchain konusunda aydınlattı. Size de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.